Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Deniz Volkan Yörük, namı değer Volkan abi. Zaten beni tanıyorsunuz. Volkan abiyle Mutlu Çocuklar kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere bu videomuzda PUBG ayarları nasıl yapılır, hassasiyet ayarları nasıl yapılır, dürbün ayarları nasıl yapılır, bunları anlatacağım. Ben hangi ayarlarla oynuyorum, bunları sizlere göstereceğim. Hadi bakalım, şimdi videomuza gidiyoruz ve PUBG ayarlarımızı yapıp harika oyunlara imza atıyoruz. Hadi bakalım, gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar, öncelikle ben BlueStack kullanıyorum. Siz Tencent kullanıyor olabilirsiniz. Genel zaten resmi distribütörü PUBG'nin. Ama ben bunu BlueStack'ı pek beğenmiyor insanlar ama ben genelde BlueStack'ı beğeniyorum. Çünkü ilk bunu öğrendim. Evet, hemen PUBG Mobile'a giriyoruz arkadaşlar. PUBG Mobile'a girelim. Evet, TikTok'tan da mailler gelmeye başladı. Onların hepsini temizledik. Evet arkadaşlar, şimdi PUBG ayarlarını sizlere göstereceğiz. Evet, geçen oyunda ben bunu gördüm. Bu platform böyle uçuyordu. Ama videoya çekemedim. Daha doğrusu çektim de sesimi çekememişim. Onun için yayınlamadım. Şimdi arkadaşlar açılmasını bekliyoruz. Bilgisayarımızın hızına göre bu açılma olayı biraz daha yavaş, biraz daha hızlı olabilir. Haberiniz olsun. Bu ayarları yaptıktan sonra, şimdi bu ayarları da genelde mouse'unuza göre ya da oyunculuğunuza göre yaparsanız çok iyi olur arkadaşlar. Çünkü yani herkes aynı ustalıkta oynayamadığı için şimdi ben buradaki ayarları, ben orta şeker bir oyuncuyum. Çok çok iyi bir oyuncu değilim. Ama ayarlarımı ona göre yapıyorum. Kullandığım mouse'a göre yapıyorum. Mesela ben şimdi böyle bir oyun mouse'u kullanıyorum. Sizin mouse'unuz normal bir mouse olabilir ya da çok çok iyi bir mouse olabilir. Ona göre bu hassasiyet ayarları da çok ufak tefek değişiklikler olabilir arkadaşlar. Şimdi öncelikle ayarlar için geliyoruz. Şuradaki vida işareti var. Ayarlar hemen şurada. Bakın burada. Bunu işaretliyoruz. Böyle bir sayfa açılıyor. Burada arkadaşlar isterseniz e-posta adresine bağlanıp yani buraya bir e-posta adresi okeyleyip hediyeler kazanabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Buradaki ayarlara ben hiç dokunmadım. Bilgisayarda oynadığım için bu ayarlar otomatik geldi bana. Onun için hiç ellemedim. Bunlarla hiç uğraşmadım. Grafikler geliyorsunuz şuradan sağdan. Grafiklerde de yine akıcı, dengeli, HD, HDR, Ultra HD gibi seçenekler mevcut. Zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada bilgisayarınızın özelliklerine göre, özellikle ekran kartı ve RAM'e göre, yani kaç gigabyte RAM'iniz var, ne kadarını kullanabilirsiniz bu oyun için, ona göre buradaki ayarları yapacaksınız. Şimdi benim bilgisayar orta seviyede bir bilgisayar. Yani şöyle söyleyelim, rakamsal olarak 5000 liranın üzerinde bir bilgisayarınız varsa dengeli, orta.
5000 liranın altında varsa akıcı düşük. 5000 liranın üzerinde bilgisayarınız varsa ya yeni aldıysanız HD, HDR aşırı yüksek, hatta Ultra HD bile yapabilirsiniz. HDR dedim ya, HDR. Neyse, aşağıya geldiniz. Burası da görüntü arkadaşlar, nasıl görmek istediğinizle ilgili. Bu da tamamen sizin zevkinize kalmış. Ben genelde kayıtlarda renkliyi kullanıyorum. Daha net oluyor. Bu kapalı tutuyoruz bunu arkadaşlar. Bunu çünkü çok şey yaptığınız zaman bu grafikler bozulabilir. Gölgelerde bende zaten hazır ve nazır, yani gölgelerde gözüküyor. Yine burada renk körleri içinde ayrıyeten burada oluşturulmuş çok güzel bir sistem var. Parlaklığı da yine kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Peki biz neyi ayarlayacağız? Asıl önemli olan kontroller standarttır arkadaşlar. Klasik kontroller şudur. Şunu işaretleyin ama yok ben işte daha farklı yapmak istiyorum ya da bütün kontrollerimi özelleştirmek istiyorum derseniz bu 2 ve 3'ü seçebilirsiniz. Araç, bunu da ellemiyorsunuz arkadaşlar, bu da standart zaten. Ama sağ el, sol el kullanıyorsanız arabayı ona göre de buradan seçebilirsiniz arkadaşlar. İşte bizim asıl asıl önemli yerimiz burası. Hassasiyet arkadaşlar. Hassasiyet. Şimdi ben bu ayarları normalde 20'de kullanmam lazım. 20-20 ideal. Bunu da yine 20'de kullanmam lazım. Ama ben bu ayarları mouse'umdan dolayı değiştirdim. Ama standardı budur arkadaşlar. 20'dir burası. Üçüncü şahıs, birinci şahıs ve kamera. Çünkü bu sizin kameradaki böyle kafanızı şöyle sağa sola çevirdiğiniz zaman mouse'u görüş açınızın hızıdır. Zaten bundan daha hızlı olursa göremezsiniz. Kamera üçüncü şahıs dürbünsüzü de ben 20 olarak ayarlıyorum. Şimdi ben üsttekileri değiştireceğim de bu standart ayarlama, hani sizin için uygun olanı gösteriyorum. %20'de ayarlıyorsunuz. Şahıs dürbünsüzü %20. Lazer, holografik nişangah ve nişan yardımlarını yine %20 ayarlıyorsunuz. Standardı bu. 2x dürbünü %15 ayarlıyoruz arkadaşlar. 3x dürbünü %10. Yani x'ler çoğaldıkça yüzdeliği azaltıyorsunuz ki çünkü görüş açınız daralacağı için hız olarak düşürmeniz gerekiyor. 4x %8, 6x %5. Dolayısıyla 8x'te büyük olduğu için yine %2'ye kadar düşürmeniz gerekiyor. Üçüncü şahıs dürbünleri ben %20 yapıyorum. Lazer holografik nişangahı %20 yapıyorum. Bunlar standart olarak ayarlanmış. Dediğim gibi bunlar sizin hızınızı ve profesyonelinize göre arttırılabilir, düşürülebilir. 3x dürbünsüzü 10, bir şahıs dürbünü 202 yapmışım. Bunlar yanlış olmuş arkadaşlar. Bunları da 30'a getirmem lazım. 30'a getiriyorum. 30.
30. Bunu 2x'i de %20, %18 yapacağım arkadaşlar bunu. %18. 3x dürbünü %10 yapmışız. 4x'i %6, 6x %4, 8x'i %2 hassasiyet ayarı olarak yapılıyoruz arkadaşlar. Bilgisayarda oynuyorsanız. Şimdi jiroskop hassasiyeti işte bu telefonla oynayanlar için gereken bir şey. Telefonla oynuyorsanız bunları ne kadar yükseltirseniz sizin için o kadar iyi. Böyle sonuna kadar bile getirebilirsiniz arkadaşlar. Bilgisayar için çok da önemli değil. Biz burayı hiç ellemiyoruz bile normalde. Buraya geliyoruz. Burada da ayarlarımızı kaydetmek için ben sonra tekrar kendi ayarlarıma döneceğim ama sizin için bu ortalama ayarları göstermek adına buluta yükle diyorum. Tamam diyorum. Yükleme başarılı dedi. Gördüğünüz üzere kendimizi alkışlayalım. Harikayız. Bunu yapmış olduk. Şu anda hassasiyet ayarlarını yaptık. Toplama, bunların hepsi etkin arkadaşlar bende. Siz de böyle oynayabilirsiniz. Yani şimdi bilgisayarınız iyiyse bütün özellikler açık olsun. Yana yatma, sağa koşma yok işte şu bu falan. Bilgisayarınız iyiyse. Ama bilgisayarınız iyi değilse arkadaşlar bu ayarları lütfen dikkatli yapın. Yani mümkün olduğunca düşük tutun ki bilgisayarınız kasmasın. Bu dürbün ayarında da yine burada renk seçenekleri var. Sarı, kırmızı, mavi, beyaz. Ben renk körü olduğum için tabii bunları farklı algılıyorum. Ben genelde siyah kullanıyorum ama bu siyah kayalara falan geldiğinizde, yani kayalık bölgelerde pek gözükmüyor. Haberiniz olsun, biraz riskli olabilir. Genelde beyaz kullanılır. Standardı budur ama ben siyahı daha net olarak görüyorum. Hızlı dürbün değiş var. Burada benim kapalı. Bunu etkinleştirelim arkadaşlar. Ben bunu çünkü ben dürbünü çok kullanıyorum. Sese geldik. Sesle de bunların hepsini açabilirsiniz. Müziği kapatabilirsiniz. Ben genelde müziği kapatıyorum. Bilgisayardan alttan bir müzik açıyorum. Yabancı böyle tekno müzikler açıyorum. Daha çok gaza geliyorum. Hoparlör falan bunları da gene dediğim gibi bilgisayarın özelliklerine göre yüksek ya da alçak ayarlayabilirsiniz zevkinize göre. Ben aşırı yüksek olarak ayarlamışım. Efekt ayarları yine kırmızı, yeşil, burada farklı renkler var. Yani birini öldürdüğünüz zaman böyle renk değiştiriyor ya da sandık geldiği zaman böyle yeşil oluyor falan filan. Bunları da yine zevkinize göre değiştirebiliyorsunuz. Dil zaten Türkçeyi seçmiş olmanız lazım. Seçmediyseniz şu anda benim anlattığım videodan da hiçbir şey anlamadınız demektir. Evet, bunun indir kısmında da yine bütün haritalar, eğlence kısımları var, kütüphaneler var. Bunların hepsini ben indirdim. Siz de yine bilgisayarınızın hafızasına göre bunları indirebilirsiniz ya da indirmeyebilirsiniz arkadaşlar. Ezallah çok şükür tam da ezan-ı ilahi okundu şu anda. O zaman bir çatışmaya girebiliriz arkadaşlar. Şimdi buraya geldikten sonra da buradan arkadaşlarınızı ekleyebilirsiniz. Arkadaşlarınızı çıkarabilirsiniz. Arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Şuradan yeni arkadaş ekliyorsunuz. Burada mesela bunlar bana öneriliyor. Bak bunlar diyor senin seviyende yeni başlamışlar diyor. İstersen bunları bir ekle diyor. İstersen ekleme diyor kafana göre.
Ya da bunların hiçbirini eklemeyin. Sizi zaten ekliyorlar. Oyunda şuradan haritaları seçiyorsunuz. Ben bütün haritaları işaretliyorum. Çünkü bazen yoğun oluyor. Yoğun olduğu zaman arkadaşlar oyunu açamıyor. Yani bayağı bekletiyor sizi. Çünkü eşleşme zor oluyor. Son yüklenen harita Livik haritası en çok tercih edilen. Onu ben her zaman işaretliyorum. Çünkü hem 50 kişi hem kısa sürüyor hem de daha çabuk oyuna giriyorsunuz. Eğlence paketinde yine kendi kafanıza göre ya abicim ben ne uğraşacağım, orada ne düşman arayacağım diyorsanız burayı tıklayıp birebir <clears throat> direkt böyle bodoslama, taktik maktik yok. Bam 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 yapıyorsunuz burada arkadaşlar. Gole gidiyorsunuz yani. Yine arena maçları da o şekilde karşılıklı takımlar halinde maç yapıyorsunuz ama burada ne kadar çok maç yaparsanız, o kadar puan ve para kazanıyorsunuz. Sonra da tabii ki pasa geçiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir hemen kısa bir oyun oynayalım. Zamanımız var mı bilmiyorum. Kısa bir oyun açalım. Şimdi hassasiyet ayarlarını yaptık. Bakalım ne kadar etkili oldu ya da ne kadar etkili olmadı. Evet arkadaşlar, şu anda oyun başladı. Oyun başladı. Ben bu takım ve şey seslerini kapatacağım şimdi. Bizi rahatsız etmesinler. Zaten bizden başka da kimse yok. Bak Arap var. Bu ne? Suudi Arabistan, Fransa. Bu da anlayamadım kim olduğunu ama Irak olabilir. Evet, çünkü çok konuşuyorlar arkadaşlar. Çok konuştukları için benim başım ağrıyor. Haritadan bakıp buradan M ile bakıyorsunuz haritaya. Seçebilirsiniz atlayacağınız yeri. Ben bu antik yere atlıyorum genelde. Çünkü bu antik yere fazla kimse atlamıyor diyecektim. Hemen arkamdan atladılar ya. Böyle bir de sizi takip ediyorlar. Böyle bir şey var. Takım arkadaşlarınız. Benden size nacizane tavsiye. Eğer oynadığınız kişileri tanımıyorsanız çok da onlara güvenmeyin. Bir anda sizi arabayla ezebilirler. Sizin lootunuzu yani sandığınızı alabilirler. Ne kadar eşyanız varsa bunlara el koyabilirler. Ya da sizi düşman içinde bırakıp arabayla kaçabilirler. Onun için böyle daha çok tanıdığınız, bildiğiniz insanlarla oynarsanız çok daha güvenli olur. Şimdi böyle yön tuşuyla, W tuşuyla böyle öne gidiyorsunuz. D tuşuyla böyle sağ sol gene yön tuşlarıyla paraşüte yön verebiliyorsunuz. Ben genelde nokta atışlar yapıyorum böyle. Tak diye çatıya inmek istiyorsam çatıya iniyorum. Evin kapısına inmek istiyorsam kapısına iniyorum. Şimdi şu tarafta bir adam var diye ben bu binanın arkasına inmeyi tercih ettim. Hani beni görmesin diye. Bakalım o benden önce gelmiş olabilir. Çünkü o da benimle aynı yere atladı. Benim takım arkadaşım ama şöyle bir şey var. Şimdi geliyorlar, sen birisini vuruyorsun falan, hemen gidiyorlar onun lootunu yani sandığını alıyorlar. Ya demiyorlar ki arkadaş bu herif emek verdi, bu adamı hakladı. İlk önce bu gelsin sandığa baksın demek yok yani. Onun için de ben çok kızıyorum.
Ve böyle ayrı takılıyorum ilk başta silah alana kadar. Silah aldıktan sonra, yani silahlarımı tamamladıktan sonra arkadaşlar diğer arkadaşların yanına gidiyorum. Bakın ben bu silahı çok seviyorum. Bu silahı kimse pek sevmez ama ben seviyorum. Hem görüntüsü olarak da böyle bir klasik. Ben böyle biraz nostalji seven bir insanım. Bak burada 10 numara tüfek var. Almıyor çoğum onu. Çünkü bu silahı seviyorum. Ses olarak da böyle çok rahatsız edici bir sesi yok. Şimdi buradan arkadaşlarım gelene kadar ben alabildiğim kadar F ile mühimmat toplayacağım. Mühimmat topladıktan sonra haydi bismillah deyip harpe gideceğiz arkadaşlar. Allah'ın izniyle inşallah şampiyonluk için oynayacağız. Bakın hassasiyet ayarlarından sonra bak görüyor musunuz? Ne kadar rahat kamera falan. Yine ben mouse'umdan bunu hızlandırıp yavaşlatabiliyorum. Eğer sizin de oyun mouse'unuz varsa bu şekilde yapabilirsiniz. Mesela şimdi biraz hızlandırdım. Çünkü ben biraz hızlı bir oyuncuyum da ayıptır söylemesi. Onun için biraz hızlandırdım. Ama siz bu kadar hızlı oynamayın. Bak yani böyle yaparsanız bak mesela bir anda şurada bir adam var diyelim. Şöyle yaptınız göremeyebilirsiniz. Bak görüyor musun? Fark edilmiyor. Ama bunu yavaşlattığın zaman bak ne kadar da hızlı çevirsem yavaş dönüyor. Bilmiyorum farkı görebiliyor musunuz? Yani ben şimdi burada anlatıyorum. Ben elimin altında olduğu için anlıyorum. Hissediyorum ama siz bunu fark edebiliyor musunuz? Anlayamıyorum ama umarım anlıyorsunuzdur. Bakın bu standardı bu. Yani ne çok hızlı ne çok yavaş. Orta bak sağda bir adam var. Şu hızlı yapsam şu oluyor. Böyle hızlı döndüğünüzde şurada bir adam varsa şöyle göremiyorsun. Bak kör nokta oluyor arkadaşlar. Onun için hassasiyet ayarlarını kesinlikle ve kesinlikle çok iyi yapmış olmanız lazım. Tabii ki yine bilgisayarınızın özelliklerine göre yapmanız lazım. Benim verdiğim ayarlar standart, her bilgisayara uyan, her bilgisayara uyabilecek ayarlardır arkadaşlar. Yani ben bu ayarları yaptım, oynayamadım diyemezsiniz. Herkes bu ayarlarla çok rahat bir şekilde oynayabilir. Şimdi ben silah olarak bir şey aramıyorum şu anda. Silah olarak bir şey aramıyorum. Çünkü en sevdiğim silahı aldım zaten. Bu silah çok iyi bir silah değil. Ama ve lakin ve fakat buna istinaden ben bu silahı sevdiğim için bu silahla gideceğim ve oynayacağım. Şu anda ne arıyorsun abi? Git artık savaş diyen kardeşlerime sesleniyorum. Şu anda bir sağlık kiti arıyorum. Yani bir sağlık kiti, öyle iki tane enerji içeceğiyle bu iş olmaz. Bir sağlık kiti bulacağım ve ondan sonra harpe gideceğim. Ha, bulamazsam ne olur? Bulamazsam da bir şey olmaz. Bakın şimdi burada mesela tabanca var. Bir tane alalım. Çünkü bazen öyle bir durum oluyor ki silahınızı kullanmamanız gerekiyor.
Tüfeğinizi daha doğrusu, çünkü çok ses yapıyor. Susturucuyla birlikte tabanca kullanıyorsunuz. Ama ben daha hiç yapmadım. Onu söyleyeyim. Sadece ben de sizin gibi böyle videolardan izledim ve öğrendiğim kadarıyla. Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Burada pek de bir şey... Aha buldum işte ya. İşte bu ya. Bebeğim ya. Neredesin sen ya? Evet. Azim, azim, azim. Evet arkadaşlar, artık her şeyimiz hazır. Artık her şeyimiz hazır. Bak bu yerdeki silah benim elimdeki silah. DP28. Ben bu silahı seviyorum arkadaşlar. Bu silahla oynuyorum genelde. Nişangahını da seviyorum. Çok güzel, böyle geniş bir nişangahı var. Net gösteriyor. Hedefi böyle mesela şu direği vuracaksın. Tak diye vuruyorsun. Bence çok iyi. Bence çok iyi. Evet, oyunun seslerini falan kapattım arkadaşlar ben. Çünkü dediğim gibi şimdi sizinle konuştuğum için sesleri kapatıyorum. Dikkat dağılmasın diye. Bu nedenle öyle ayak seslerini falan duymayacağım. Ayak seslerini duymadan oynayacağım. Bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum. Evet, şimdi artık savaşa gidebilirim. Şu an için herhangi bir ihtiyacım kalmadı. Dolayısıyla bakayım sese. İyi. Şu an iyi. Evet, şimdi artık harbe gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle sağa sola bakarak ilerlerseniz şu ana kadar 46 kişi kalmış. Sadece 4 kişi mefta olmuş. Evet, şu an birisi bana ateş ediyor. Hemen yere yattım. Nereden ateş ediliyor? Şuradan ateş ediliyor. Evet, nerede bu? Ağacın arkasında mısın? Şu an görmüyorum onu. Öteki silahımı alayım. Bomba attı ya. Bomba attı arkadaşlar ya. Oo, yeşilliğin içindeymiş ya. Evet, bombayı yedik. Bombayı yedikten sonra ne yazık ki ne kadar da silahınız da olsa, ne kadar da mühimmatınız da olsa arkadaşlar, ne yazık ki kalkamıyorsunuz ayağa. Evet, hakkı rahmetine kavuştu. Evet arkadaşlar, önemli olan zaten şu anda biz öyle hedef olarak oynamadık. Sesi de kıstığım için onun ayak sesini duymadım. Ayak sesini duysaydım bele olmazdı. Bele olmazdı. Ayak sesini de duymadım. Sizler de eğer hassasiyet ayarlarını bu şekilde yaparsanız hiçbir sıkıntı yaşamadan güzel bir şekilde. Evet arkadaşlar, Volkan abiyle Mutlu Çocuklar kanalında bugün PUBG ayarlarını anlattık. PUBG ayarlarını öğrettik. Şanssız bir şekilde tabii sesleri duyamadığımız için büyük ihtimal bir mefta olduk ama önemli olan PUBG ayarlarınızdı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Muhteşem PUBG oyunlarıyla yine karşınızda olacağız. Bizleri takip etmeye devam edin. Sizleri seviyoruz. Hala takip etmeyenler varsa aşağıdan şu köşeden Volkan Abi ve Mutlu Çocuklar kanalına abone olabilirsiniz. Zili açık bırakmayı unutmayın. Video montaj programları, oyunculuk eğitimleri, ses montajları, bunlarla ilgili bilgiler de yine Adobe SoundForge gibi birçok programla ilgili bilgiler de vereceğim. İlerleyen dönemlerde belki DJ'likle ilgili size bazı platformlarda gösterebilirim. Burada canlı olarak DJ performansları da sergileyebilirim. Hepinizi çok seviyoruz. Bizleri takipte kalın. Hoş kalın, hoşça kalın. İnternet adresimiz hemen arkada görüyorsunuz. volkanabi.com arkadaşlar. volkanabi.com adresinden de yine şarkılarımızı dinleyebilirsiniz. Programlarımızı, bizleri takip edebilirsiniz. İnternet adresimiz çok aktif olmasa da şarkılarımı izleyebilirsiniz. YouTube sayfamız, yani şu anda bulunduğunuz noktadan da şarkılarımızı indirebilir, bizleri yakından takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyoruz. Hepinize sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Evde kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.